Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir e, videoyla daha karşınızdayım. Bu videodan sonra birkaç tane daha video çekeceğim. O yüzden bu videoyu elimden geldiğince kısa tutacağım. Zaten bu videoyu çekme amacım bir nevi duyuruda bulunmaktı. Şimdi e, duyuruma geçelim. Arkadaşlar, bilmem farkında mısınız ama ben bu hafta böyle beş altı gündür falan pek aktif değilim. Bookstagram'a yeni post atmıyorum. Blog yazıp blog bloğa yazı koymuyorum. Video çekip YouTube'a video yüklemiyorum. Ben ne yapıyorum? Hiç merak ettiniz mi? Telefonumun ekranı çok trajikomik bir şekilde kırıldı. Hem de hem koruma ekranı hem de kendi ekranı. Ve telefonumun kenarlarına falan ezikler meydana geldi. Ee, sensörleri ve dokunmatiği bozuldu. Bize servise yolladık. Serviste haftaya inşallah yepyeni bir telefon yollayacak. O yüzden de pek post atamıyorum. Çünkü atacağım e, tüm fotoğraflar telefonumdaydı ve e, yazacağım yorumların çoğu da yine telefonumdaydı. E, fotoğraflarımı bir şekilde kurtardım. Notlarımı kurtaramadım ama olsun. Telefonum gelince gümbür gümbür post atmaya <laughs> başlayacağım. Çünkü şu süreçte birkaç tane daha kitap bitirdim. Ee, ben de dedim ki belki merak edenler vardır. Bana ulaşmak isteyip ulaşamayanlar vardır. Ben de böyle bir video yapıp e, anlatayım dedim. Ee, şimdi de arayı kapatmak amaçlı bu üç dört günde, son üç dört günde hangi kitapları okuduğumu sizlere paylaşacağım. Biliyorsunuz ki haftanın başında ben Şampiyon okuyordum. Efsane serisinin son kitabı. Şampiyon bitti. Ve şu an benim için serinin en güzel kitabı. Ee, bu seriyle ilgili upuzun bir video çekmeyi planlıyorum. Ayrı bir video. Efsane serisi hakkında yorumlarım ve önerilerim olacak. Ee, aynı zamanda bloğa da bununla ilgili bir yazı koyacağım. Instagram'a da fotoğraf çekip atarım kısa zamanda. Ee, Şampiyondan sonra böyle birkaç gün boyunca ben dizi izledim. Çünkü bitirmem gereken diziler vardı. Madem kitap okuyamıyorum, ben de dizi izleyeyim dedim ve dizilerimi izledim. Bu arada şu an e, izlediğim dizi The Magician. Size de kesinlikle öneriyorum. Ben çok beğendim. E, bir diğer kitapsa Dünyanın En Şanslı Kızı. Eğer böyle beni iki gün önce falan ettiyseniz Currently Reading'imde Dünyanın En Şanslı Kızı vardı. Dünyanın En Şanslı Kızı'nı başladığım gün bitirdim. Yani çok çabuk bitti benim için. Ee, bu kitapla ilgili de ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Ee, O şekilde. Biliyorum e, videonun e, başlığı YouTube'u ve Bookstagram'ı bırakıyorum. Ama benim için böyle bir şey kesinlikle ama kesinlikle olası değil. Hani böyle bir şey olabilmesi için çok büyük bir şey olması gerekiyor. Ben paylaştığım postlarımla, çektiğim videolarımla gayet mutluyum. Ee, arada böyle aksilikler herkesin başına gelebilir bence. O yüzden hani sizin de başınıza böyle şeyler geldiyse hiç üzülmenize falan gerek yok. Ee, böyle bir durum başka şeyleri e, meydana getirebilir. Mesela ben e, The Magicians'a başlamayacaktım ama başladım mesela bu e, olay sayesinde. Ee, onun dışında işte anca iki kitap bitirebildim. Çünkü e, post atmayınca, kitap yorumu yazmayınca benim pek kitap okuyasım gelmiyor. Gerçekten yani kendimi rahat hissetmiyorum. O postlar atılacak, o yorumlar yazılacak. Ben bu şekilde hep hissetmişimdir. O yüzden bir nevi reading slump'tayım diyebiliriz. Ama dün Karma Karışık'a başladım. Ve güzel gidiyor. Onunla ilgili yorumu falan Bookstagram'a da koyarım inşallah. Şimdilik video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve eğer göz atmak istiyorsanız Bookstagram hesabımı ve blogumun linklerini de aşağıya kesinlikle ama kesinlikle koyacağım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.